<laughs> Mehmet, nasıl bir oyun bu böyle? Hadi koy döndürelim. Hadi oyuncağını koy döndürelim. Koy bakalım buraya. Piu. Koymayacak mısın? Vay. Ay. <laughs> Burada. Oyuncağımızın arabası var. Düt düt düt. Evet. Hızlansın. Allah. Çok küçük. Ne yapalım ama? Durmuyor. Hadi getir buraya koyalım. Buraya koyduk mu düşmez. Getir. Koy bakalım buraya. Orada düşebilir. Koy bakalım. Çok yavaş gidelim ama, tamam mı? Hızlanmayalım. Yavaş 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 yavaş. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ay, geldi geldi geldi. Allah! Aa, ne yapacağız? <laughs> Oo, sen de mi düştün?